Merhaba, kolay gelsin hocam.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam. Hocam ben e, buradan geçtim.
Evet.
Bu pankartı gördüm.
Evet.
E, burası niçin hazırlanmış? Neler yapılıyor burası?
Öncelikle şöyle arz edeyim. Bu kurumumuz, bu kermesimizin merkez olarak baktığımız zaman Kurs ve Okul Talebelerine Yardım Derneği bünyesinde bin dokuz yüz yetmiş dört yılından bil itibar hizmetlerimiz Doğu Beyazıt'ta devam ediyor. Ve buraya gaye olarak değerli kardeşim, Doğu Beyazıt'ta hem erkek talebelerine hem Kurs ve Okul Tale Doğu Beyazıt Kurs ve Okul Talebelerine Yardım Derneği bünyesinde Doğu Beyazıt'ta hem burada şu anda e, kermes yaptığımız mahalde yaklaşık kırk sekiz tane e, ihtiyaç sahibi olan kızlarımız hem Kur'an eğitimini e, görüyor hem burada kalıyor.
Derneğin ismini söyler misin? Hı hı, evet.
Yemesi içmesi tamamen Doğu Beyazıt halkı tarafından karşılaşıyor, karşılanıyor. Ve bu kermesimizin de e, kurmamızın sebebi e, bu talebelerimizin e, ihtiyacı için hayırsever hem burada hanım kardeşlerimizin hazırladığı hem de e, burada hoca arkadaşlarımızın hazırladığı e, yemek noktasında, e, giyim noktasında e, halkımıza teşhir ediyoruz ve teşhir ettikten sonra burada gelenler alışveriş yapması hasebiyle gelen e, ola, e, ihtiyaç noktasında e, nakit e, yardımları tamamen talebelerimiz, ihtiyaç sahibi talebelerimizin e, ihtiyaçlarına karşıla-, e, karşılıyor bu kermesimiz.
Hocam bu adres olarak ne olarak geçiyor? Millet bilmesi için.
Adres olarak Doğu Beyazıt, e, Uluyol Mahallesi, Karanfil Sokağı, Ahmet Hani Parkı'nın orada Karanfil Sokak'ta hemen üç yüz metre ileride sağ tarafta Ahmet Hani e, Talebe Yurdu Kur'an kursu olarak geçiyor.
Tamam, teşekkürler hocam. Ee, bir içeri göstereceksin yoksa?
Evet, gösterelim, buyurun.
Hocam buyurun.
Şimdi burada e, kermesimiz e, iki bölümden oluşuyor. Sağ tarafı erkeklere ayrılmak üzere e, hem yemek ikramımız hem burada aşçı kardeşlerimiz, e, e, hoca arkadaşlar, talebelerimiz mangal noktasında, yemek noktasında, dürüm noktasında, e, döner noktasında, çiğ köfte ve manav olarak baktığımız zaman teşhir ediliyor. Ve buraya gelen kardeşlerimiz hem rahatlık bir şekilde e, hazırlanan e, şeyleri e, ikram ediyoruz. E, diğer tarafta da e, hanım kardeşlerimiz e, kendi hazırladıkları pasta olsun, e, mantı olsun, içli köfte olsun e, ve pasta çeşitleri e, giyim hanım kardeşlerimize yönelik o şekilde teşhir ediliyor.
Tamam hocam, teşekkürler.
Biz teşekkür ettik. Siz de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olasın.
Çok memnun olduk.
Teşekkürler hocam.
Hazreti Allah bu çocuklarımıza yardım edenlerden, vesile olanlardan razı memnun olsun inşallah. Çünkü hakikaten çok zor zamanlarda yaşıyoruz. Öyle oluyor ki evlatlarımızı, kendi öz e, evlatlarımızı, ciğerparemizi korumakta zorlandığımız bir zamanda bizler sizlerin çocuklarınızı alıyoruz. Hem dünyavi olarak bir meslek sahibi etmeye çalışıyoruz. Hem de hem dünyasını hem ahiretini kurtarmaya çalışıyoruz. E, bu çocukların yemesiyle, içmesiyle belli bir meslek sahibi olmasına beş kuruş para almadan vesile olmaya çalışıyoruz. Çünkü gayemiz buradaki ümmet-i Muhammed olarak insanların evladını vesile olmak, yardımcı olmak. Hazreti Allah sizlerden de razı olsun. Doğubeyazıt halkımızdan razı olsun. Hayırseverlerden razı olsun inşallah. Böyle bir hizmete vesile oluyorlar, yardımcı oluyorlar. Allah razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz inşallah.
Teşekkürler, sağ olasın hocam.
Çok memnun oldum. Sağ olun.
Teşekkürler. Başka bir diyeceğiniz var mı hocam?
Sağ olun. Çok teşekkür ettik. Allah razı olsun inşallah.
Tamam, teşekkürler, sağ olasın.